Herkese merhaba. Volvo S kırk'la birlikteyiz arkadaşlar. iki bin iki model. Abi teşekkür ediyoruz arabanı bize e, verdiğin için. Araç iki bin turbo efsane motor, yüz altmış üç beygir ve iki yüz yirmi Newton metre tork üretiyor. Aynı zamanda otomatik şanzımanı ve full paketiyle bizlerle arkadaşlar. Hep birlikte bakalım S kırk'ta neler var neler yok. Muhtemelen çoğunuz tanımıyorsunuz bu arabayı. Çok isterdim herkesin tanımasını. Ee, hakikaten çok güzel farklı bir araba. Başlayalım hep birlikte. Önlerde arkadaşlar gördüğünüz gibi far yıkamalarımız var. Güzel, böyle silecekli milecekli, hoş. Halojen farlar var. Altta sislerimiz var dikdörtgen şekilde. Yanda sinyal lambaları, reflektörler. Bunun içinde sinyal yanmıyor değil mi abi? Bunlar sadece reflektör olması lazım.
Yani onlar siyah yanmıyor da akşamları e, aracı, aracın görülmesi için yanıyor.
Parlıyor. Aynen parlıyor.
Bir de içinde lambası da var.
Yanlarda şöyle birer tane daha sinyal lambası var. Birlikte gezelim S kırk'ın etrafını. Tepemizde sunroofumuz var arkadaşlar. Araç otomatik şanzımanlı. Ee, iç tasarımı şu şekilde. Sade ve farklı, böyle hiçbir şeye benzemeyen bir tasarımı var. Güzel. İçeriler halı kaplı gördüğünüz gibi. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Biraz ben de heyecanlıyım. Oradan oraya atlayabilirim. yüz doksan beş altmış on beş jantlarımız var. on altı jantlarla da alınabiliyordu bu araba bildiğim kadarıyla. Ee, bu araç bin iki yüz küsür kilo civarında, bin iki yüz elli civarında bir ağırlığı var. Şuradan bagajını açalım. dört yüz yetmiş beş litre civarında bir bagajı var. Sağda solda böyle kutular var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kaplaması falan güzel. Araçta L P G var. Şurada tutamaklar var. Yani plastik bir destek yapmamışlar ama burada el güzel oturuyor buraya. Arkadan görünüşü de yine şu şekilde. Reflektörler arka tamponların üzerinde de var. Ee, Passat'larda falan bahsetmiştim, eski Passat'larda. Benim S kırk'ımda da vardı. iki bin sekizdi benim S kırk'ım. Şu alttaki plastikleri seviyorum. Neden? Çünkü arabayı bir yere sürttüğünüz zaman önce o plastik kırılıyor. E, marşpiyele bir şey olmuyor. Koruma anlamında çok güzel. Birçok arabada da olması lazım bence. Üstler arkadaşlar böyle deri kaplı, güzel. Kapı içleri. Şurada ahşamsı bir plastik var. Kapı açıp kapama mandalları gördüğünüz gibi krom kaplı. Tamamı otomatik cam kumandaları mevcut. Çocuk kilidimiz mevcut. Şurada otomatik yan aynaları ayarladığınız e, tuşumuz var arkadaşlar. Kapı içi gözleri çok küçük, yetersiz. Bu yan tarafları da çok kaliteli bir halıyla kaplı. O hoş, hakikaten özel hissettiriyor, güzel hissettiriyor. Koltuklarımıza bakalım. Koltuk ayarları Volvo'larda birazcık farklıdır. Mesela bunu çektiğim zaman şu şekilde, şunu çektiğim zaman aha bu şekilde kalkıyor. Yine aynı şekilde yatabiliyor arkadaşlar ve şurada yine bir tel vasıtasıyla ileri geri ayarlarını yapabiliyorsunuz.
Şuradan hoppa içine oturayım. Havalandırma menfezi burada. Biraz da koltuğumu da indirsem daha iyi olacak sanki. Burada gördüğünüz gibi far kumandaları var. İç ışık aydınlatmaları, far yükseklik alçaklık ayarı, sis lambalarının ışıkları var. Şurada kol üzerinde sabitleyicisi var. Direksiyonu şu şekilde. Elektrikli olduğu için çalmıyor şu an galiba. Göstergeler böyle. Ee, ortalardaki ekranlar dijital. Casio saat. Ama yani fena değil. Volvo'larda zaten bu yıllarda genelde çok sade e, göstergeler, ekranlar. Sade ve eski tasarım bir direksiyon. Bu direksiyonun yukarı aşağı ileri geri ayarı mevcut. Şurada otomatik klimamızı görüyorsunuz. Yine üst tarafta havalandırma menfezleri var. Ee, buradan derece derece ayarlayabiliyorsunuz. Sadece ekranı yok. Dijital klima diyebiliriz. Ee, A C on off tuşumuz burada. Koltuk ısıtmalarımız burada. Deri koltukların. Onun altında şurada ufak bir boşluk var. Ama böyle bayağı elim gidiyor. Ha, şu an mesela tam değdi elim. Parmaklarımın tamamını içine alıyor. Ha, ufak tefek bir şeyler koyulabilir. Hem C D çalarımız hem kaset çalarımız var. Gördüğünüz üzere. Şurada bir tane boşluk var arkadaşlar. Burada Aisin marka beş ileri tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman var. Bunlar da e, bildiğim kadarıyla ilk serilerinde dört ileri, daha sonra beş ileri. İkisi de Aisin marka tam otomatik şanzıman. Kolay kolay bu şanzımanlardan da sıkıntı yaşamazsınız. Şurada bir küllük var. Şurada bir boşluk var. Bu boşluğun e, içerisinde bardaklık falan yok. Biraz dar ama içi kaplı, böyle güzel, hoş bir malzeme. El freni böyle biraz farklı duruyor. Şurada bir tane kol dayamamız var. Kol dayamanın içerisinde yine kaplı arkadaşlar. Güzel bir malzemeyle ve e, yine birazcık küçük. Biraz daha büyük olsun isterdim. Şurada gördüğünüz gibi çok şık bir torpido gözümüz var. İçinde iki tane katman var. Şurada bir tane ışığı var. Görüyorsunuz. Torpido kapağı falan güzel. Ayrıca kilitli. Kilitli olması da ayrıca hoş arkadaşlar. Buraya gelelim. Işıklı bir makyaj aynamız burada ve ışıklı bir makyaj aynamız burada mevcut. Hoppa, çıkardık. Şurada iki tane ışıklandırma var. Sunroof yine butonları falan filan burada. Tepemizde sunroofumuz var gördüğünüz gibi. Sunroof'un genişliği, büyüklüğü de gayet güzel. Arkaya geçelim. Arkada diz baş mesafesine bir bakalım hep birlikte. Arka kapı üzerleri de yine deri kaplı arkadaşlar. Önlerden hiçbir farkı yok. Komplesi deri kaplı. Bu altlarda sadece halı yok. Onun dışında her şey tamamen aynı. Kapı içi gözler yine burada yetersiz. Hani arkada çok umursamıyorum da öndekiler biraz daha büyük olsaydı iyiydi. Şöyle oturuyorum hemen. Diz mesafesi yeterli seviyede. Ben önde rahat otururken böyle. Ben bir yetmiş yedi boyundayım. Biraz daha geniş olsaydı iyi olurdu ama Volvo'larda çok geniş diz mesafesi genelde bulamazsınız. S seksene binseniz dahi.
Ee, arkadan öne doğru bakış şu şekilde, tam gözümün önünden tutuyorum. Şöyle de görün konsolu falan yukarıdan, çok hoş. Yani klasik duruyor, farklı duruyor. Ben seviyorum Volvo'ların tasarımlarını. Burada görüyorsunuz bel destek ayarları var. Sağda solda. İki tane ön iki koltukta da mevcut. Push yazıyor. Buna bastığınız zaman bir tane küllük açılıyor arkadaşlar. Ama bu kadar açılıyor. Başka açılmıyor. Ee, şimdi baş mesafesine bakalım. Az önce demiştim ki şuradaki e, push yazan küllük bu kadar açılıyor demiştim ama sonradan şunu keşfettik arkadaşlar. Aha bu şekilde açılıyormuş burası. Özür dileyerek tekrar bunu düzeltiyorum. Şu an anlamlı hale geldi benim için de hakikaten burada bir gözün olması. Baş mesafesi aha da bu şekilde. Yani yine başta da biraz daha iyi olsaydı daha iyi olurdu ama yeterli diyebilirim. bir yetmiş yedi boyunda dizler öyleyken başlar bu şekilde. Şuradaki ışıklandırmaları görüyorsunuz. Çok güzel. Yani hiç iki bin iki model gibi değil. Yeni nesil arabalarda bile böyle güzel hafif mercekli gibi ışıklandırma koymuyorlar. Ama bu arabada var çok şükür. Arkada kol dayamamız da var şurada. İçerisinde bardaklık falan yok arkadaşlar. Şöyle onu size göstereyim ben. Bu kameradan göstereceğim. Bardaklık falan e, yok. Arka yaşam alanı güzel yani genel anlamda. Koltuklar özellikle çok rahat. Hem arkada hem önde. Ee, şimdi kameralarımızı bağlayalım. Bakalım Volvo başka neler sunuyor bize, neler veriyor, neler vermiyor. Fiyatından da bahsedelim. Alınır mı alınmaz mı ondan da bahsedelim. Volvo S kırkın içindeyiz. Direksiyonunun başındayız. Arkadaşlar normalde sen bunu sonradan yaptırdın abi. Orijinal bu arabanın anahtarı aha bu. Güzel bir anahtarı var. O döneme göre. Tabii sustalı mustalı daha çiks bir anahtar olsa daha güzel olurdu ama onu zaten sonradan yaptırabiliyorsun. Çok sorun değil. Şuradan çalıştıralım. Atiker L P G var bu arabada. Bu arada onu da söyleyeyim. Şuradaki tuştan az önce bahsetmedim. Bu yol bilgisayarının ayarları arkadaşlar. Buradan e, şu sağ taraftaki ekrandan ayarları falan görebiliyorsunuz. Yakıt tüketimi, anlık tüketim de var bunda. E, derece, bakalım başka ne var? İşte kaç kilometre gittin, kaç kilometre kaldı falan, onların hepsini gösteriyor buradan. Şanzımanda bu arada üç dört ve kış modu falan da var. Onu da söyleyelim. Hoppa. Acaba buradan nereden çıkacağız geri ya? Ya ben burayı seviyorum. Kardeşler Tepesi. Ama çok şey dolu yani. Millet çok farklı şeyler için geliyor buraya ama yeşillik abi, burada değerlendirilmesi lazım yani. Bismillah. Şöyle. S kırkın altı burun kısmı birazcık yere yakın. Ee, onu söylemem gerekiyor. Direksiyonu bayağı bir sert. Aslında benim bildiğim kadarıyla bu kadar fazla değildi. Yine sertti de. Belki bunda ufak bir şey de olabilir, bilmiyorum ama.
Efil efil de sürttük. Arabanın burnunu sürtüyoruz ama kusura bakma abi ya.
Estağfurullah.
Bir teste getirdin valla.
Allah.
Hani diyebilirsin yani ulan bir test yap diye araba verdik, burnunu burnunu hep sürttün diye. Haklısın. Şuradan geçer mi sence? Ee, S kırk ilk doksan beş yılında üretilmeye başladı ve iki bin on iki yılında üretimi bitti. Daha üretmiyor Volvo S kırk, S altmıştan devam ediyor. Ee, bu arabanın en çok sevilen motoru da yine bu iki bin turbo motoru. Şu an test yaptığımız motor. Bu arabada bayağı bir motor seçeneği var. İki tane farklı e, bir sekiz motoru var. Bunlardan bir tanesi Mitsubishi'de kullanıyor. Aynı zamanda bu arabanın şasisi Mitsubishi Carisma ve Poto'nun bir arabası var. Adını tam unuttum da. Onların ikisiyle aynı şasisi, ortak şase üzerine yapılmış, kullanılmış. Hatta üretim yerleri de birkaç yeri aynı. Bu e, arabanın bir dokuz T dört motoru var. iki yüz beygir üç yüz tork benzinli. bir dokuz dizel motoru var. bir altı atmosferik motoru var. İki farklı bir sekiz motoru var. E, iki bin atmosferiği var. iki bin turbosu var. Bu iki bin turbo motor. Ee, zannedersem bir sekizlerden bir tanesi Mitsubishi'nin motoru, iki bin atmosferik de Ford'un kullandığı motorla aynı motor olabilir diye hatırlıyorum ama ondan emin değilim. Bu motor yüz altmış üç beygir e, güç üretiyor ve iki yüz yirmi Newton metre tork üretiyor. Bu şanzımanla beraber dokuz saniyede sıfır yüz hızlanması var. bin iki yüz elli kilo civarında da ağırlığının olduğunu az önce de söylemiştim zaten. Araba epey dolu dolu bir araba. Çok güvenli bir araba. Güvenlik ekipmanları yine her Volvo'da olduğu gibi bayağı bir ön planda. Ee, rahat hissediyorsun. Yani hani Volvo'ların içine bindiğin zaman böyle bir tank vari havası olur. Bu arabada da o var yine. Böyle kabartılı kabartılı. Hem kalite var hem böyle o güvenliği hissediyorsun içinde. Bir de yalıtımı falan da güzel arabanın. Ee, dış, dış dünyadan biraz da kopartıyor seni. Koltuk rahatlıkları olsun, işte e, arabanın tasarımı olsun falan birbiriyle uyumlu. Hani şey diyebilirsin ya, araba eski gibi duruyor. Şimdi bu arabayı yıka, cilala, işte boyasını komple yap, jantlarını değiştir, ne yaparsan yap, bu araba böyle duruyor. Düz tasarım, küt tasarım. Tasarımı böyle. Ona yapacağın hiçbir şey yok bu arabada. Ama kullandığın zaman aldığın zevk de bambaşka. Hakikaten e, kullanması, sürmesi, Volvo ile beraber olması çok başka olan bir araba. Yani Volvo'ların geneli böyle de zaten. Bir binen benim gibi bir daha sürekli Volvo almak istiyor. Binmese bile. Şu an sana dedim ya abi, gözümü karartıyorum bazen S altmış alacağım diye. Hanıma da araba aldık şimdi. Şeyim de kalmadı yani. Büyük olsun, gemi gibi olsun, S altmış olsun, iki bin turbo olsun arkadaş. Bu arabaların, e, bu motorların özellikle L P G ile uyumu da fena değil arkadaşlar. Genelde sorun yaşatmadan uzun kilometreler kullanıyorsunuz.
Bu arabayla ilgili en başta şunun cevabını vereyim. Çok fazla kroniği olan bir araba değildir iki bin Turbo S altmış, şey S kırk. Yani S kırkların hiçbiri çok kroniği olan bir arabalar değildir. Sadece belli dönemlerde ilgi ister Volvo'lar. Der ki benim bakım zamanım geldiği zaman bunu yaptır arkadaş. Tamir ettirme, değiştir. Bana biraz hassas davran. Zamanı geldi mi biraz harca, ben seni yolda bırakmam. Ömrüm boyunca sana eşlik ederim der Volvo. O anlamda hani bizim bindiğimiz yerli otomobiller gibi falan değildir. Ee, birazcık sen onunla ilgileneceksin, o da ömür boyu sana sadık kalacak. Volvo böyle bir araba. Ee, ama şey değil yani böyle bir atıyorum bir Alfa Romeo gibi sürekli ilgi isteyen, sürekli titizlik isteyen bir araba değil. Yani sert kullan, hor kullan ama bakım zamanı geldiği zaman yine şey yapma yani kısma hiçbir şeyden. Yaptır, devam et. Bu araba onun arabası. Uğraştığın zaman biraz zaten uğraşınca da zevk veriyor adama. Çok zevklidir bunlarla uğraşması da. Öyle bir otomobil bu otomobil. Şimdi bunları söyledikten sonra testimize başlayalım. Aracın görüş açıları nasıl? Burada otomatik kararan dikiz aynası yok orta tarafta. Buradan arka camın tamamını göremiyorum. Yan aynaların görüş açıları fena değil, güzel ama kapılar, e, camların altında şöyle hafif bir kabartı var. Kapıların üzerinde bu arabada. Ondan dolayı aşağıları çok göremiyorsun. Bu aynalar biraz daha büyük olsaydı park manevralarında daha iyi olurdu. Yani şöyle aynalar biraz da aşağı doğru geniş olsaydı on numara olurdu diye düşünüyorum açıkçası. Buradan yani gerekli lüzumlu olan her yeri görüyorsun ama biraz daha bu ayna da büyük olsa daha güzel olacaktı. Daha hakim hissedecektin arabaya. Öyle bir güzelliği olacaktı. Aracın arkadaşlar koltukları çok rahat. Minderleri birazcık kısa ama içine çöküyorsun koltukların. Yumuşak koltukları var bu arabanın. Ee, sırtlıklar yine öyle. Kafalıklar benim nadir e, rahat ettiğim kafalıklardandır. Vol mesela şeyin en son ellinci yıl Corolla'nın kafalıklarında rahat ettim. Bir de Volvo'ların hepsinin kafalıklarında kafam rahat eder benim. Yani çok güzeldir. Çok hareket etmez. Çok opsiyonu yoktur ama bulunduğu yerde rahattır yani bunlar. Ee, nasıl ayarladılar bilmiyorum. Çok güzel. Bel destek ayarı falan da var zaten. Arka koltukları da çok rahat. Sürüş pozisyonu birazcık yüksekte kalıyor. Yani bu arabada biraz daha çökmek istiyorsun aşağı. Her ne kadar bir Volvo sever olsam da onu söylemem lazım. Ee, biraz daha böyle aşağılara inip yerden kullanmak istiyorsun arabayı. Koltuk ayarları da manuelde yetersiz. Bunda elektrikli koltuk olan var mı hatırlamıyorum. Yani var da Türkiye'de var mı onu bilmiyorum. Yani onu hatırlamıyorum ama bunun elektrikli koltuklu olanları da var. Onlar da sanırsam sekiz yönlü falan ayarlı, çok iyi. Ee, hafızalı olanları da var yani elektrikli ve hafızalı. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama bu arabada olduğunu biliyorum arkadaşlar. Direksiyonun e, yukarı aşağı ileri geri ayarı mevcut ama direksiyon şöyle kamyon direksiyonu gibi biraz yatık kalıyor. Bir de arkadaş şu direksiyonu daha güzel tasarlasana ya. Volvo'ların öyle değil mi abi yani? Volvo'ların niye konuşmuyorum ki?
Biraz daha klasik.
Çok klasik.
Evet.
Yani şey hani dede direksiyonu gibi.
Bir de üzerinde e, Tuşları yok. E, kumanda üniteleri de yok. O, o yüzden biraz sade kalıyor hakikaten.
Aynen sade kalıyor. Ya tam tuşmuş olmasın da buraya en azından şöyle bir üç kollu daha sportif, bir de şöyle değil de biraz daha böyle dik duran bir direksiyon koysan daha güzel olur gibime geliyor. Bu arada Atiker L P G var bu arabada. Ee, direksiyon ayrıca sola doğru da hafif şöyle yamuk. Onu fark ettin mi abi? Şöyle duruyor hafiften direksiyon. Ama ona alışıyorsun, çok şey yapmıyor ya bu arabada. Ben şimdi Volvo'yu sevdiğim için sorun değil ya, olsun falan diyorum yani her şey. Olur o da olur. Öbür karartmalı aynı yok, olsun, ne olacak ki? Volvo sonuçta. <laughs> Öyle oluyor. Arkadaşlar arabanın e, süspansiyonları konforlu sayılabilecek. Yani orta karar. Çok sert değil, çok yumuşak da değil. Hem yol tutuşta iyi, hem konforda iyi. Süspansiyonlar bozuk yola girdiğiniz zaman birazcık sesli çalışabiliyor. Aracın içerisinde tabii bu araba şu an iki yüz yirmi yedi bin kilometrede trim sesleri oluşmaya başlamış. Kaliteli arabada trim sesi olur abi. Eskidiği zaman gacırtı gucurtu olur. Bu arabanın her tarafı deri. Şuralara muralara baksana, her tarafı. Şuralar birazcık sert ama çok tok yani. Acayip dolu malzemeler. Ee, bunda da öyle yani ufak tefek trim sesleri var arabanın içinde. Tabii ne yaparsın? İşte oranın civatası gevşemiştir. Koltuğun içindeki demir gevşemiştir, gevşemiştir, kopmuştur, bir şey olmuştur. Sökersin, yaparsın. Biraz masraf yaparsın. Onlardan kurtulursun. Onu ee, o şekilde yani Volvo ya bu trim sesi olsa ne olacak ki? Canı sağ olsun.
Ama sonuçta iki bin iki model. Mesela ben e, iki bin on altı model bir Skoda Rapid Spaceback'im vardı.
Tabii.
E, onda daha al-, alır almaz trim sesi başlamıştı.
Yeni arabada başlamıştı.
E, çok çok yeni, çok yeni, e, bir de, e, yani sıfır almıştım. Mesela o beni üzmüştü hakikaten. Sıfıra bir arabada trim sesi. Bunda mesela, e, o kadar fazla yok.
Ya biraz var, çok fazla yok, doğru. Şimdi arkadaşlar e, aracın süspansiyonları o şekilde. Yol tutuşu nasıl bu arabanın? Şöyle. Normal yolda yüz seksen, yüz doksan, yüz altmış gidiyorsun. Sorun yok. Ama kaydırdığın zaman ne oluyor? İşte altından kalkamayacağın bir viraja girdiğin zaman ne oluyor? E, araba çok sekmiyor bu arada. Böyle çukurlara, batçıklara girip çıktığın zaman da e, önden açılmaya başlıyor bu araba ilk başta. E, burada D S A'sı var. D S A'yı kapattığın zaman birazcık bir şeylere müsaade ediyor ama yine genelde eğilim önden. Arkadan falan getirmek çok şey değil. Yani bu arabada e, önden açılmalar biraz daha fazla oluyor. Ama yol tutuşu genel anlamda çok iyi. Hiç böyle eksiklik hissetmiyorsun. E, hakikaten Volvo diyorsun yani araba. Gidiyor kardeşim bu araba diyorsun.
Güvenle girebiliyorsun hakikaten biraz.
Güvenle gidebiliyorsun. E, virajlarda falan korkmuyorsun. E, tırsıtmıyor yani adamı. Bu hızla buraya girer diyorsun. Bir de hızı falan da belli etmiyor. Yani bir basıyorsun ne ara yüz seksen olduk. Aa yüz seksende gidiyormuşum falan. Bu arabada var. O rahat hızlanıyor.
Rahat hızlanıyor hakikaten.
Tabii şimdi iki bin turbo bu arabanın e, biraz daha böyle e, yenisi falan, hani iki bin onda falan üretilmiş olsaydı bu arabalar motoru daha diri olacaktı. Alt takım daha diri olacaktı. Sen o zaman gör. Ben çok önceleri de bu arabayı bindim, kullandım, biliyorum. E, Yani hakikaten yeni hali çok başkaydı bu arabanın. Şimdi eskidi tabii. Birazcık alt takımları eskidi. Motorunun e, belli bir aşınma durumu var.
Kesinlikle.
E, onlardan dolayı tabii tam performansı sunmuyor. Ama yine şu an piyasadaki birçok iki bin atmosferikten, e, bir sekiz bir dokuz turbodan, bir altı atmosferikten çok çok iyi yani. Eskimiş olmasına rağmen. Bu arada arkadaşlar üstten sunroof'tan ses geliyor. Yalıtımda şundan bahsetmem gerekiyor. Bu arabanın sunroof perdesi kapalıyken yalıtımı güzel. Hiçbir şey duymuyorsun neredeyse. yüz kırklarda yüz ellilerde rüzgar sesinden rahatsız olmuyorsun. Birazcık yol sesi alıyor sadece içerisine. Ee, motor sesi çok tatlı bir motor sesi geliyor. Ee, motor sesini seversiniz kesinlikle. Ama bu sunroof perdesi açıkken sunroof'un muhtemelen fitillerinden de olabilir. Birazcık ses geliyor. Yani bayağı bir ses geliyor ama muhtemelen fitillerden abi, o kadar gelmiyordu diye hatırlıyorum. Sen onun fitillerine bir ara bir baktır. Fitiller değiştiği zaman eski arabanın da bu derdi oluyor işte. Şu geliyor şuradan olabilir. Bu geliyor bundan olabilir. Şuna mı baktır, buna mı baktır? Öyle oluyor yani.
Ama yaptıkça insan keyif alıyor sonuçta.
Sen kendin yapıyorsun bir de buraların ışıklarını falan filan, ambiyans aydınlatma falan yapmışsın arabanın içine.
Aynen.
Kend-, kendin yaptıkça da seviyorsun iyice.
Uğraşıyorum ben ya biraz. Tabii. Bir de şunu görüyorum yani bir de şunu görüyorum mesela arabanın her yerini söktükçe ne kadar gerçekten güzel güzel e, bir araba, araba ürettiklerini görüyorum yani.
Tasarlandığını.
Gerçekten her şeyle özenmişler. Ee, yani malzemeleri falan çok kaliteli. Kırılacak edecek şeyleri yok yani. Sökünce falan e, rahat edebilirsiniz.
Şey değil, e, karışık değil. Mesela bir Fransız karışıktır her zaman.
Çok basit. Ya gerçekten çok basit.
Bunda çok basit, evet.
Çok basit.
Hem çok kaliteli hem de çok basit. O anlamda e, güzeldir Volvo'lar ya. Volvo'lar. Volvo başkadır abi ya. Volvo taddır ya, zevktir. Arkadaşlar şimdi arabanın genel özelliklerinden bahsettik. E, yakıt tüketiminden bahsedelim. Bu arabayla şehir içinde, biz şu an Sivas'tayız. Sivas trafiğinde on on buçuk litreyle falan gezersiniz benzinde rahatlıkla. Şehir dışında altılara kadar falan indirebilirsiniz ama bu araba altınızdayken muhtemelen sekizin altına inemeyeceksiniz. Çünkü basacaksınız. Çünkü araba gidiyor. Ee, ama şehir dışında altı, altı buçuk civarında rahatlıkla tüketirsiniz. Araba hafif bir araba çünkü. bin iki yüz elli kilo bu araba için çok e, ideal bir, dönemine göre de baktığın zaman ideal bir ağırlık. Hafif araba hakikaten de. Şimdi e, aracın yakıt tüketiminden de bahsettik. Bu arada Atiker L P G'miz var abi, şunu kapatalım. De,
L P G'de de e, mesela şöyle bir bilgi verebilirim. E, L P G'de şehir dışında e, şehir dışında yirmi üç kuruş falan yakıyor. Şehir içinde de işte e, yirmi dokuz otuz kuruş civarı yakıyor.
Yani şu anki fiyatta iki elli dokuz olması lazım. Aşağı yukarı on litre civarında, şehir içinde on on bir litre civarında, hatta on bir falan yakıyor diyorsun.
Aynen. Aynen. Evet.
Şimdi abi sen bu arabayı alalı ne kadar oldu?
Bu ara, e, dört ay oldu.
dört ay oldu. Birazcık masraf yaptın. Bakımlarını falan yaptırdın.
Aynen.
Memnun musun arabandan peki? Tavsiye eder misin S kırk?
Şimdi ben şu, e, şöyle söyleyeyim. Ben bu arabayı aldığımda bazı eksikleri vardı hakikaten. E, bir de ben e, hani biraz titizim. Hepsini de yaptırdım. Hani triger kayışını değiştirdim. Bütün motorunu, soğutma suyunu, e, motor yağını değiştirdim. Oradan sonra bütün eksiklerini, yağ kaçaklarını yaptırdım. İşte e, ekspertize soktum. Ekspertizde hani ne söylediyse e, onları tek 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 yaptırdım. E, diğer elektriksel problemlerini de yaptırdım. Ama şu anda e, bu araçtan gerçekten memnunum. Şöyle memnunum. E, hani en azından e, şöyle düşünüyorum. Bu, bu, bu araba beni e, korkutmuyor. Yani yolda bırakırım hissiyatı vermiyor bana.
Vermiyor.
E, ya güvenle gidebilirim.
Sabah marşa rahat basıyorum diyorsun.
Aynen, hiç, hiç marşa bastığımda çalışmayacak hissi hiç olmadı. Ee, yani ben bu araba araçtan genel olarak memnunum. Bir de yakıt tüketimi bu kadar e, az olacağını düşünmüyordum. Hani e, biraz daha fazla olur diye düşünüyordum iki bin turbo motora göre.
bir altı atmosferik gibi tüketiyor.
Hani e, zaten bunların bir altısı bir altısı iki bin turbo motorları neredeyse aynı tüketiyor. Çünkü hani e, araç ağırlığından dolayı bir altı motorlarda birazcık zayıflık olabiliyormuş. Hani ben de öğrendiğim bilgilere göre. Ama e, şu an için hem vitesinden e, hem de performansından memnunum. Oradan sonra e,
Ara Sen kaç aldın abi bu arabayı?
yirmi beş bin beş yüz aldım bu arabayı ben.
dört ay önce yirmi beş bin beş yüz aldın.
Aynen, aynen.
Şimdi bu arabanın mesela yüz otuz yüz yirmi bin kilometrede falan bulduğun zaman şu an otuz üç otuz dört bin lira rahatlıkla alabiliyorsun. Yani şöyle baktığım zaman ben gidip de bir bir sekiz turbo Passat elli bin lira civarında para vereceğime şu dolulukta bu arabayı alırım. Hakikaten otuz üç otuz dört bin lira para veririm. Zevkle de binerim diye düşünüyorum.
Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mesela Volvo'dan en çok korkanlar e, parçasından korkuyor. Yani parçasını bulamam diye korkuyor.
Evet.
Mesela ben e, bu aracın parçalarını e, işte sonuçta bakım yaptırırken bir sürü parça gerekti. Hepsini en fazla bir iş günü içerisinde getirtebiliyorum. E, internette, internetten e, siteler mevcut.
İnternetten alıyorsun.
Hepsi de orijinal, orijinal seçeneği de var ya da e, markaları da belli. E, he, he, parçaları getirebiliyoruz.
Yan sanayide alıyorsun, orijinal de alıyorsun.
Tabii istediğinizi istediğiniz fiyatı da bulabiliyoruz. Çok da pahalı değil. Gerçekten çok da pahalı değil. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Mesela ben bunun triger setini e, üç yüz elli lira civarına aldım. Yani zaten normal bir triger seti ne kadar? Hani, e, o civardadır yani.
O civarda işte. Ne binersen bin, en aşağı vereceğin para o.
Ya, yani o kadardır. Hani.
Uygun yani o.
Mesela bunun işte hava akış metresini değiştirdim ben işte e, debimetresini. O da mesela üç yüz seksen lira, lira falan civarına aldım. Ve o da aynı şekilde mesela bir e, Ford'u da binseniz ya da diğer başka bir arabaya da binseniz o civarlarda yani benzer benzer fiyatlarda aslında.
Vereceğin para o civarda aynen.
E,
Volvo'ların e, ayrıntıdır. E, pahalı olan kısmı kaporta aksamıdır abi. Kaporta aksamı, dış aksamı biraz da ama şu an o da kalmadı. Çünkü her yerde parça var. Her yerde.
Her yerde buluyorsun yani rahatlıkla Volvo'nun parçasını falan filan. Dediğin gibi çok pahalı değil. Hakikaten bu araba bence bir mantık arabası. Alacaksın, bakımlarını kesinlikle aksatmayacaksın ve bineceksin.
Kesinlikle. Tabii ki de.
Bu araba öyle bir araba. Şimdi ne kaldı? Şöyle basalım ya. Bu arada arkadaşlar alt devirlerde falan da araba yine canlı. Ama asıl canı kanı üç bin devirden sonra geliyor arabaya. Ses sunroof'tan geliyor. Mesela yüz otuzda iki bin altı yüz devir civarında gidiyor. Basıyorum. Sunroof dışında hiç ses yok bu arada. Şu an mesela arkadaşlar yüz elli beş olduk. yüz altmış olduk. yüz altmışta üç bin yüz devir, üç bin iki yüz devir civarında gidiyor. Biraz fren yapalım. Frenleri falan da epey iyi bu arada. yüz yirmide iki bin beş yüzde, yüz onda iki bin üç yüz devir civarında gidiyor. yüzde ilerlediğiniz zaman da iki bin devir civarında ilerliyor. Devir aralıkları çok güzel. Özellikle model yılına göre, model yılına göre falan baktığın zaman çok iyi. Ee, S kırk bu şekilde. Umarım faydalı, güzel bir video hazırlamışızdır size. Abi teşekkür ediyorum. Sen ee, kanalım takipçisiymişsin.
Ben teşekkür ederim.
Ulaştın bana. Ee, sen yazdın, ben sana ulaştım daha doğrusu. Ee, bize arabanı verdin, paylaştın. İnsanlara faydalı bir şey yapmış olduk. Bu arabaların kıymetinin bilinmesini ben çok isterim. Çünkü hakikaten e, aşağı yukarı diğer araçlarla bir Passat'la mesela kıyasladığın zaman donanımsal olarak fazlalarının bile olmasına rağmen, özellikle güvenlik anlamında fazlalarının olmasına rağmen, gidiş anlamında, motor anlamında, yakıt anlamında bu arabanın da çok iyi olmasına rağmen tutulmayan bir araba bu araba. Aslında binen gidiyor bir daha alıyor bu arabadan ama e, bilmeyen insanlara bunları göstermek, özellikle şu piyasada uygun fiyatlı çok güzel arabaların da olduğunu söyleyebilmek e, benim için çok güzel oldu. Bütün izleyenlerimiz adına sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü bu arabayı hiç bulamıyordum. Hem çok azdı hem de olan da pek vermiyor arabasını Volvo. Sen e, bize verdin bu arabayı. İnşallah kazasız belasız sürüşler e, diliyorum sana da.
Çok teşekkür ederim.
Kanalıma abone olmayanlar abone olsunlar.
Kesinlikle olsunlar.
Videolarımı beğenmeyenler beğensinler değil mi abi?
Tabii ki de beğensinler.
Sen bir şey söyleyecektin orada.
Paylaşmayı da unutmasınlar videoları.
Tabii paylaşsınlar videolarımı. Bir de şey istiyorum artık izleyenlerimizden, diyorum ki bin beğeniyi geçmek istiyorum. Videolarımda bin beğeni. Hedefim bu. Bu hedefe beni ne kadar çabuk ulaştırırsanız o kadar mutlu olacağım ben. Şimdi ben sizin için bir şeyler yapıyorum. Siz de bana bin beğeni verin istiyorum. Ben bin beğeni istiyorum videolarımda bundan sonra. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın.